Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Barış. Evet, e, bugün normalde bugün atacaktım. Sonra da oyunu daha hazır değil. Yani daha çekmedim. Yarın Kurban Bayramı, belki yarın video gelir. Neyse. Gençler, aklıma hiçbir video gelmedi ya. Cidden aklıma hiçbir video gelmedi yani. Eğer bir video öneriniz varsa yazın. Ben şu anda aklıma gelen bu. Minecraft çekmek. Anlamsız bir şekilde. Böyle sabotaj oyununu da çekerim. Merak etmeyin. Neyse, dünya açılsın geliyorum. Gençler kusura bakmayın, teknik bir ar arıza oldu. Oyun açılmadı. Ben de benim çok iyi oynayamadığım bir oyun. Traffic Racer. Oyun açılsın geliyordum. Böyle gördüğünüz üzere kırk yedi levelim. kırk yedi. Şöyle göstereyim beyler. Her şeyi buradaki her bütün görevleri bitirdim. Bütün görevleri bitirdim. Da burası mı bakayım? Şöyle ufak bir turlayalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. İlk yani iki üç kere oynarım, ondan sonra şey yaparım. YouTube'a atarım. Bu arada ben tek el oynuyorum. dört yüz altı yüz yaptım. Tek elli altı yüz yaptım. Bu altı yüz geçen olursa helal olsun derim. Bu arada son hızla diyoruz farkında. Anladınız gençler. Gördüğünüz tekte on yedi yapan ben. Bu kornası bu sağ solu gösteriyor. Oy, o nasıl bir kas lan? Yuh. Bu ön kaldırma gençler. Koruma, fren. Ben bu şekilde oynuyorum. Bir yerden gaz verip bir yerden fren yapmıyorum da otomatik hız ve fren tık tık tık. Neyse gençler, bugün bu kadar benden. Abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Hadi bye.